Merhabalar, 37. dersimizin konusu sıfatlar ve zarflar. Öncelikle Türkçe'de bir bahsedelim. Sıfat nedir, zarf nedir? Sıfatın Türkçe'de yeni adı ön ad aslında. Hani bizim lise dönemlerimizde hep sıfat diye görürdük ancak yeni kaynaklarda çoğunlukla ön ad diye belirtiliyor. Zarflar ise belirteç aslında. Şimdi bakalım, sıfat dediğimiz şey ne? Sıfatın işi gücü isimledir. Yani bir ismi niteler. Büyük ev mesela evi niteliyor. Nasıl ev? Büyük ev, güzel araba, hızlı araba gibi ismi niteledik. Zarfların işi ise fiillerledir. Yani hızlı sürer. Nasıl sürer? Hızlı sürer. Fiilini niteledi. Çabukça cevap verdi. Cevap verdi. Nasıl? Çabukça gibi. İşte burada da zarf oluyor. Türkçe'de sıfat ve zarfın farkını biliyorsanız bu konuda zorlanacağınızı düşünmüyorum. Öncelikle sıfat dediğimiz şey İngilizce'de adjective'tir. Zarf dediğimiz şey ise adverb'tür. Sıfatlar az önce belirttiğim gibi isimlerle kullanılıyor iken zarflar az önce belirttiğim gibi fiillerle kullanılır. Bakalım, sıfatlar isimleri, zarflar fiilleri niteler. Büyük bir ev burada sıfattır çünkü evi nitelemiştir. Yavaş yürüyordu. Burada yürümek fiilini nitelediği için bu bir zarftır. Bakalım. He is a careful driver. O dikkatli bir sürücü. He drives carefully. O dikkatlice sürer. He is a slow runner. O yavaş bir koşucudur. He runs slowly. Yavaşça koşar. Türkçedeki bu CC ekine çok takılmayın. Günlük konuşmalarda çok kullanmıyoruz. Mesela yavaş koşar diyoruz biz. Yavaşça koşar demiyoruz. Ancak İngilizce'de o L'ye oraya gelecek. Peki bu LY ne? Yani bir sıfata LY takısı getirdiğinde bizim Türkçedeki CC ekini getirmiş gibi oluyorsun ve zarfa dönüştürmüş oluyorsun. Mesela slow, slowly, yavaş, yavaşça şeklinde bir değişime uğruyor. Örneğin quick, quickly, çabuk, çabukça. Gentle, hassas, gently, hassas bir şekilde. Heavy, yoğun, heavily, yoğun bir şekilde gibi anlama geliyor. Evet, bir değişim tablomuz var. Hemen ona bir bakalım. Soldakiler sıfat, adjective yani, sağdakiler zarf, adverb yani. Calm, sakin, calmly, sakince, easy, kolay, easily, kolayca, patient, sabırlı, patiently, sabırlıca, wise, akıllı, wisely, akıllıca, generous, cömert, generously, cömert bir şekilde, brave, cesur, bravely, cesurca, correct, doğru, correctly, doğru bir şekilde, quick, çabuk, quickly, çabukça, loud, gürültülü, loudly, gürültülü bir şekilde, honest, dürüst, honestly, dürüstçe, happy, mutlu, happily, mutlu bir şekilde, lazy, tembel, lazily, tembelce.
Rude, kaba, rudely, kabaca. Safe, güvenli, safely, güvenli bir şekilde. Violent, şiddetli, violently, şiddetli bir şekilde. Slow, yavaş, slowly ise yavaşça. Evet, şimdi karşılaştırmalı örneklerimiz var. Lütfen dikkat ediniz. It is an easy task. Bu kolay bir görev. We can do it easily. Biz bunu kolayca yapabiliriz. Ne yapmış? Task'i yani görevi nitelendirdiği için bir sıfat. Easy dedik. Do'yu nitelendirdiği için, kolayca dediği için easily. He is a calm man. O sakin bir adam. He always speaks calmly. Her zaman sakince konuşur. We were patient. Biz sabırlıydık. We were waiting patiently. Sabırlıca bekliyorduk. My answers were correct. Cevaplarım doğruydu. I answered everything correctly. Her şeyi doğruca cevapladım. Let's do a quick test. Hadi hızlı bir test yapalım. You will answer the questions quickly. Sorulara çabukça cevap vereceksin diyor. Evet, düzensiz sıfatlar dediğimiz şeyler var. Yani düzensiz sıfat dediğimiz good'a normalde goodly getirebilmemiz lazım. Bunu yapamıyoruz. İşte bu yüzden de bunlara düzensiz sıfat diyoruz. Good well'e dönüşüyor. Fast fast kalıyor. Hard hard kalıyor. Hard diye bir şey var ama girmeyeceğim o konuya. Late late kalıyor. Lately diye bir şey var. Girmeyeceğiz oraya. Early erken, early erken, daily daily oluyor. Straight straight, wrong wrong. Yani dikkat ettiğimizde good well'e dönüşüyor ve geriye kalanlar da bu listedekiler de aynı kalıyor. Yani zarf olduğunda şekil değiştirmiyor. Hemen bakalım. You were good. Sen iyiydin. You did well. İyi yaptın. You are a fast driver. Sen hızlı bir şoförsün, sürücüsün. You drive fast. Hızlı sürersin. It's a daily routine. Bu günlük bir rutin. We do it daily. Günlük olarak yaparız. Your answer is wrong. Cevabın yanlış. You did it wrong. Yanlış yaptın gibi. Evet, egzersizimiz var. Burada ne yapacağız? Buradaki sıfatları zarfa çevireceğiz. Nervous, nervously, quiet, quietly, good düzensizdi, well'e dönüşür. Hard da düzensizdi, aynı kalır. Terrible, terribly, slow, slowly, loud, loudly, evet, bad, badly, simple, simply, evet, angry, angrily şeklinde yapacağız. Öfkeli bir şekilde. He answered angrily. Öfkeli bir şekilde cevap verdi. Hatta biraz örnek vereyim bu tablodakilere. Mesela we were waiting nervously. Gergin bir şekilde bekliyorduk. We were waiting quietly. Sessizce bekliyorduk. She did very well in the exam. Sınavda çok iyi yaptı. I studied hard. Sıkı çalıştım. İşte terrible ile ilgili, slowly ile ilgili örnekleri ileride veririz bakalım.
Evet. It was hard but the plane landed. Zordu ama uçak land inmek demek. Güvenli bir şekilde indi diyeceksiniz. O zaman safely seçeceksiniz. He did everything. Did zaten bir fiil var. He did everything so slowly that her şeyi o kadar yavaşça yaptı ki çok geç kaldı. He is a blah blah man. Aha, burada bir isim var. İsim olduğundan dolayı da sıfatı niteliyordur. O zaman wise değil de wise man. O akıllı bir adamdır. He speaks so wisely. Çok akıllıca konuşur. Spartacus was a blah blah fighter. Fighter savaşçı, dövüşçü demek. O zaman cesur bir savaşçı diyeceksiniz. Brave. He always fought bravely. Her zaman cesurca dövüşmüştür diyor. O zaman bravely olacak. Evet, geldik translation kısmına. Burada videoyu durdurabilirsiniz. O iyi bir öğrenci. Başlayalım. He is a good student. O iyi bir öğrenci. O hızlı bir sürücü. He is a fast driver. O hızlı sürer. He drives. Normalde fastly demen lazımdı ama hemen aklına geldi. Bu düzensiz bir sıfattı. O zaman fast kaldı. He drives fast. Hızlı bir cevaptı. It was a quick answer. Hızlı bir cevap. Hızlıca cevap verdi. He answered quickly. Hızlıca cevap verdi. Yavaş yürüyorsun. You are walking slowly. Yavaşça yürüyorsun gibi oldu. Hızlı konuşuyorsun. You are speaking veya you speak de diyebilirsiniz. Yukarıda da you walk diyebilirdiniz. You walk fast. Evet. Yavaş konuşabilir misin? Can you speak slowly? Yavaş konuşabilir misin? Sabırla bekledik. We waited patiently. Sabırla bekledik. O sabırlı biri. He is a patient person. Ya da doğrudan he is patient da diyebilirdiniz. Tabii ki o sabırlıdır gibi. Mutlu bir şekilde yaşardık. Bir önceki dersimizin konusuydu used to. We used to live happily. Happily. Evet. Sorulara dürüstçe cevap verdi. He answered the questions. Sorulara cevap verdi. Dürüstçe diyeceğiz. Honestly. Bütün sorulara doğru cevap verdi. He answered the questions ya da all the questions. Bütün sorulara doğru dediğimiz için correctly oluyor. Evet, tekrar ediyorum. Bakın CC ekini Türkçe'ye çevirirken kullanmıyoruz çoğunlukla. Hani doğruca cevap verdi demiyoruz mesela. Ya da sabırlıca bekledi demiyoruz. O yüzden lütfen dikkat edin, karıştırmayın. Eğer fiili niteliyorsanız LY ekini getirmek durumundasınız.
Ly eki ne anlam katıyor? Bir sıfatı zarfa çeviriyor aslında. Şu irregular dediğimiz, yani düzensiz dediğimiz tabloyu bir kere daha okuyalım ve dersi sonlandıralım. Good, well'e dönüşüyor. Fast, fast kalıyor. Hard, hard kalıyor. Late, late kalıyor. Early, early kalıyor. Daily, daily kalıyor. Straight, straight. Wrong da wrong kalıyor. Peki lately dersem ne olur diyeceksiniz mesela. Lately tamamıyla anlamı değişiyor ve son zamanlarda anlamına geliyor. Peki hardly dersem ne olur diyeceksiniz. Hardly neredeyse hiç veya güçlükle, zorla anlamına geliyor. Evet, dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.